Bakacaklar, bizimkiler bakacaklar. Bunu yönlendirme yapacağız. Bundan sonra oradan bir tedavi odası bir kısım. Kemik görmüş olan hasta geldi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Her birinin kendi içinde deprem ve çocukların rehabilitasyonunda her birinin çok önemli ayrıntıları var.
Evet, doğru.
Hem Japonya'ya hem doktorlarımıza hem de büyükelçimize çok teşekkür ediyoruz. Bize kötü gün dostu olduklarını hep gösterdiler. Şu anda yine yanımızdalar. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bizde çok güzel bir söz var. Acılar paylaşınca azalır, sevinçler paylaşınca artar. Ve dost kötü günde belli olur. Biz Japon halkının dostluğunu, Japon hükümetinin, Japon devletinin nasıl kötü gün dostu olduğunu, nasıl yaraları sarmak için olağanüstü gayret gösterdiğini hep şahit olduk. Bugün de bunun bir örneğini görmek için buradayız. Bu gördüğünüz hastane 5 dönüm kapalı alan. Hastanenin içerisinde bir hastaya lazım olan bütün her şey var. Doğumhanesinden laboratuvarına, arkamızda büyük bir yoğun bakım ünitesi var. Hiçbir tam teşekküllü hastaneye gitmeye ihtiyacı olmadan bütün teknik altyapı var. Ve beşeri sermaye var. Japonya'nın en büyük özelliği uzmanlaşmadır, ihtisaslaşmadır, yetişmiş insan gücüdür. Bütün yetişmiş insan gücüyle bugün buradalar. Yalnızca teknolojileriyle, makineleriyle değil, doktorlarıyla ve bu konuda uzmanlaşmış ekibiyle de buradalar. O yüzden şahsım, şehrim, ülkem adına Sayın Büyükelçi nazarında Japon halkına, Japon hükümetine çok teşekkür ediyorum. Müteşekkiriz. Uzun bir yoldan geliyoruz. Dostluk ve kardeşlik yolculuğundan. Bugün buna hep birlikte şahit olduk. Yeniden uzun bir yola gidiyoruz. Allah'ın izniyle bir yıl sonra kalıcı konutlarımızın yapıldığı, bu sahra hastanelerinin kalıcı hastaneye dönüştüğü, daha sağlıklı, daha güvenli, daha dirençli bir şehri, bir ülkeyi birlikte inşa edeceğiz. Ve hepimiz zamanın ve mekanın tarihleriyiz. Tarih, Japon dostluğunu, Japon kardeşliğini özellikle yazacaktır.
ガジアンテップ市、昨日と今日、2日にわたって訪問することができました。
Bugün bu sefer depremden etkilenen Gaziantep ilini 2 günlük seyahat programıyla ziyaret edebildim. Çok büyük hasarlar gördüğünü de bizzat <clears throat> görebildim. Ama aynı anda artık yeniden yapılanma sürecine de geçmiş olduğunu da bizzat teyit edebildim. Şimdi Japonya'da Türkiye'deki çok zor durumları her gün haber olarak yayına çıkıyor ve Japonlar da bizzat bunu izleyerek ne yapabilirim, ne yapmalıyım diye düşünüyorlar. Bu sefer yaptığımız Sahra Hastanemizde yürekten gelen dayanışma ve beraberliğin duygusuyla yapmıştık. Depremden alan ders paylaşımıyla bundan sonra da işbirliğimizi daha da sürdürmeyi umuyorum.
Hepinizin yeniden ayağa kalkacağına yürekten inanıyorum.
Çok teşekkür ederim. Yaraları birlikte saracağız inşallah. Çok teşekkür ederim.
ともに。